Hakem yorumcuları taraflıydı. Hakem yorumcuları ya M H K başkanı olmak istiyor ya M H K'dan görev almak istiyor. Hepsi için konuşmuyorum. Erman abiyle Ahmet abinin böyle bir derdi yok. Bu teklifleri reddetmişler. iki üç kez gelmiş bu teklifler. Hepsini de reddetmişler. Böyle bir dertleri yok. M H K başkanı olayım et. Ama M H K başkanı arkadaşıysa ona göre yorum yapıyor. İşte Yusuf Namoğlu olunca Erman Toroğlu'na göre en doğru işleri Yusuf Namoğlu yapıyor mesela. Yani herkesin ya bir bagajı var ya bir e, şeysi var. E, tanıdığı var diyeyim. Dolayısıyla tam net objektif yorum pek ortaya çıkmıyordu. O yüzden de ben hem yabancı hakem yorumcusuna Türkiye'de ilk fikrini ortaya atanım. Ee, bunu defalarca anlattım. Sabahta da Ozan'la görüşmüştük. Daha sonra Markus Merk'i de bu konuda destekleyen kişiyim. Bugün de işte SPORTZ Mark Clattenburg'la böyle bir girişim yaptı. Devamı da gelsin istiyoruz. Bir tane daha bulalım istiyoruz. O araştırmalarımız da sürüyor.